Bu makine böyle çıt diye yapıp açıyorsunuz. Bu bunu kırmışsınız anlamına gelmiyor. Bu şekilde üretilmiş. Ve bana genelde şu soru geliyor. İşte ıslak kalıyor kapattığımızda deniliyor. Aslında kapatırken bunu bu şekilde ileri geri ileri geri yaparak fazla suyunu alıyorsunuz. Temizleme modunu gösterin diyenler çok oldu. Temizleme modu da bu standı var. İçinden çıkıyor zaten. Buna yerleştirip, burada yerleştiremiyorum ben tabii ama bunu yerleştirip yerleştirdikten sonra üstteki düğmesine basıp sonra şu üzerindeki tuşa basınca kendi kendini temizlemeye başlıyor. Tabii burada suyunun gösterilen yer var. Oraya kadar dolu olması gerekiyor. Fişi takıp da yapabiliyorsunuz. Zaten %10 kadar bir şarj gerekiyor kendi kendine yıkaması için. Burada bakın yıkandığını görüyorsunuz. Önce bir suyla veriyor. Böyle bir içini yıkıyor. Deterjanlı su tabii ki. Daha sonra bunu kuvvetli bir şekilde çekiyor. Burada görüyorsunuz şimdi. Burada sonra kendisi kurutuyor. Yani siz hiçbir işlem yapmıyorsunuz. Kendi kendine temizlemiş oluyor. Kirli suyu da buraya dolduruyor. Bunu tekrardan döküyorsunuz. Bu yaklaşık 3,5 dakika yanlış hatırlamıyorsam sürüyor. Kendi kendini temizlemesi zaten mükemmel bir olay.